Nikolay Gogol'un Ölü Canlar romanında şöyle bir cümle geçer. Başıma ne geldiyse hep iyi kalpliliğimden geldi. İyi kalpli olmak çoğu zaman insanın en değerli yanıdır. Fakat bu değer kimi zaman en büyük zaaflardan birisi de olabilir. Çünkü iyi kalpli insan genel olarak başkalarının mutluluğunu kendi mutluluğunun önüne koyar. Yeri gelir susar, fedakarlık yapar, kendi hakkından vazgeçer. Tüm bunları yaparken de çoğu kez kendi içindeki sesleri, ihtiyaçlarını da geri plana atar. Bu iyilik hali artık zamanla insanın sırtında bir yük haline gelebilir. Çünkü verdiği iyiliğin karşılığını görememek veya en azından takdir edilmemek insanın yüreğinde derin bir hayal kırıklığı yaratır. Bu kırılma anı insanı bir iç muhasebeye zorlar. Sürekli başkalarını düşünmekten kendini ne kadar unuttuğunu, kendi ruhunu nasıl ihmal ettiğini fark eder. Bu farkındalık aslında bir uyanıştır. İnsan iyiliği sürdürürken kendini de önemsemenin yollarını aramalıdır. İyi kalpli olmak değerli bir erdemdir. Ama en değerli olan kendi yüreğine de aynı özeni gösterebilmektir.